Merhaba.
<laughs> Gördün mü beni? Sanki bekliyor gibiydin ha. <laughs> Merhaba.
Senin yüzünden.
<laughs> Bana bak, düşürürsün bir daha havuzun içine Elif.
Ben bir şey
Söyle babacığım. Çünkü bir saniye bir şey söyleyeceğim. Çünkü arkadaşlar yağmur yağdı Antalya'da ve havuzun suyu bayağı bir soğuk artık. Buz gibi. Söyle.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ne zaman biz gideceklerle iğne yap.
Söyle kızım. Aa evet, onları iğneye götürmemiz lazım artık.
Evet.
Aşı vakti geldi. Cık cık.
Evet.
Yarın herhalde. Bugün gidemeyiz.
Bir tane.
Nasıl? Hepsine birer tane aşı olacak. Ya da ikişer tane mi bilmiyorum.
Yayına ya.
Alina'ya değil.
Yayına.
Alina'nın aşıları var. Sadece miniklere. Arkadaşlara merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba. Şimdi Elif ne yapacağımızı bilmiyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Merhaba.
Merhaba merhaba.
Elif'in var sürpriz.
Hayır. Hayır.
Aslında sürpriz değil. Çünkü onu vermiştik onu şeyde. Neydi? 60 dakika challenge'de galiba. Veya kızlar erkekler challenge'de. Yok.
Hayır, 60. 60 dakika.
60 dakika challenge'de. Kızlar erkekler challenge'de biz ne vermiştik?
Aa, anaya ana kostüm abana kırmızı uyum.
Evet.
Kırmızı? Aa, Mario, Mario, <laughs> Mario. Sen Mario'ya baktın mı hiç? Bakmadın mı? Ben sana bak Mario'yu göstereceğim. Onu o zaman anlayacaksın.
Hiç bakmadım.
Önceden o çok ünlüydü.
Bir defa bak.
Çok fazla oynuyorduk biz onu. Şimdi sana daha önce verdiğimiz bir
Sen? Evet.
kostüm.
Ya.
<laughs> Kostüm.
İyi.
Bu ne biliyor musun bu?
Hayır.
Hani Lera anlat bakayım ne bu?
Bu
Bu ne demek bu Rusça ne bu? Bu Firavun.
faraon.
Türkçe'de de Firavun.
Faraon.
Firavun.
Adı.
Firavunlar eskiden Mısırlıların
Evet. Kraliçe.
<laughs> kraliçe Mısırlıların, ama onları tanrı gibi görüyorlardı Mısırlılar.
Çok güzel.
Bakayım. <laughs> Çok iyi. Büyük mü acaba? Sanki büyük gibi.
Hayır.
Değil mi?
Boyu.
Birazcık büyük.
Büyük büyük biraz sanki Elif. Ben çünkü şeyinden belli, boynundan belli.
Bu.
Heh, onun üzerine koyun, oradan yapın daha güzel.
Şapka.
Ver. O Aa <laughs> evet işte Elif harbiden şimdi çok güzel oldu.
Wow. Çok
Şimdi Elif gidip şeye bakmak isteyecek ama ayna çok uzak kızım. Onun için sen ne yapıyorsun orada arabanın içinde ya Allah aşkına?
gerçekten çok güzel.
He? Sen ne yapıyorsun arabanın içinde arkadaşlar? Onların dünyası oldu artık bahçeyi çok sevdiler.
Evet.
Bak, bak orada da tuvalet yapmışlar kendine. Bak bir tanesi tuvaletini yaptı, örtüyor şimdi orayı.
Evet.
Evet.
Senin gülün etrafına.
Evet.
Bakayım çok güzel oldun ya.
Çok güzel gerçekten.
Gerçekten çok güzel ama bence büyük kostüm. Bir küçüğünü alsaymışız daha iyiymiş.
Evet.
Evet. Akaç bu.
Bu 5-6.
5-6.
Evet 5-6.
Lazım.
<laughs> Ama çok güzel ya. Harbiden çok yakıştı. Ben çok beğendim.
Abone
Bu, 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 bu.
Bakayım. Evet. Tüm aksesuarları da var.
Evet.
<laughs> Mısır firavunu oldun Elif. Bunları da koluna takacaksın herhalde.
Evet.
Tak bakayım.
Arkalarla olmuyor.
O, cırtlı mı? Ha, cırtlıymış şuradan bak.
Ama iyi boya giymek.
Nasıl? Olabilirse o. Ama annen cırtlı, annen yapıştı şey yapsa onu sıksa daha güzel olur.
Evet.
Düşmez o zaman.
Aha.
<laughs> Elif, senin şu kostüm giydiğin zamanlarda da kesin sana bir özel ayakkabı almak lazım. Çünkü terlikler, ayakkabılar ayağında çok komik görünüyor harbiden.
Oh.
<laughs> Çok komik görünüyor ya. Lera, şunları biraz daha sıkamıyor musun? Bu kadar mı?
Evet.
Bu kadar değil mi? En son hali bu. Tamam. Ama ters takmışsın da onun için. Dar tarafı öne gelecek. Geniş tarafı arkada olacak. <laughs> Çok, çok güzel Elif. Harbiden çok güzel oldu. Gidip bir aynada bakman lazım kendine. Çok şık görünüyorsun. Ne? Oy, gidiyorlar, yukarı gidiyorlar.
Evet. Evet.
Onlar da ağaca tırmanıyorlar. Savaşıyorlar burada. Aslında hiç suyu sevmezler onlar ama ıslanıyorlar burada ama hiç umursamıyorlar bak şimdi.
Bak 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 bak. Bak baba.
Evet işte kendilerini deniyorlar şu anda. Performanslarını deniyorlar Elif. Gerçekten söylüyorum bak. Performanslarını deniyorlar.
Evet. <laughs>
Nasıl oldu? Kostüm beğendin mi?
Evet.
Bilmiyorsun çünkü gidip bakman lazım. İstiyor musun bakmak? Hadi gidelim gel. Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Gerçekten çok şık duruyorsun Elif.
Yeah.
Böyle böyle annenin gösterdiği gibi, evet aynen öyle duracaksın. Çok güzel görünüyor o zaman. Gel, sana bir sürprizim daha var, bitmedi.
Wow.
Beğendin mi? <laughs> Şimdi bir sürprizim daha var sana. Göstereceğim. Şimdi bunu alırken ben kararsız kaldım. Böyle benzeri iki tane vardı. Hangisini alacağımı bilemedim. Onun için dedim bir de ikisini de alayım.
Hadi bakalım.
Bak bakalım hangisi daha güzel. Arkadaşlar bakalım siz hangisini daha çok seveceksiniz? Mavili olan mı yoksa altın sarısı olan mı?
Beyaz. Bak.
He?
Beyaz.
Beyazlı mavili bu. Diğeri siyah altın sarısı.
Hmm. Çok değişik. Hadi bakalım.
Ama onun da aynı şekilde var mı şeyi? Ha, bu, içine bunu giyiyor herhalde değil mi?
Evet.
Böyle.
Evet.
Ha, evet, onu da başına takıyor. Galiba bu erkek için, o bayan için.
Evet.
Kız için değil mi? Ben öyle düşünüyorum. Bu giydiğin erkek için.
Hangisi?
Senin giydiğin Elif.
Bak.
<laughs> Firavunlar böyle giyiniyor. Kleopatra da böyle giyinmiş.
<laughs> Çabuk.
Ama çok güzel kızım. Yani o erkek için olan bence daha güzel.
Gel.
Ama bence içindeki tişört çıkartman lazımdı. Ama kalsın hadi şimdi kalsın.
Soğuk soğuk.
Evet.
Evet.
Yani içine düz renk bir şey giydirebilirsin. Beyaz renk. Gerçi o da krem gibi ama. Onu en son taksaydın ya.
Neden?
Çok güzel. Şu detaylar, ince detaylar güzel.
Mr. Princess.
O yine aynı şekilde beline herhalde.
Hayır, önce bunu sonra.
Aa, evet Lera, Elif doğru söylüyor.
Aa, dur dur.
Evet. Hayır bak. Dur, anne başka bir şey yapacak. Ben anlamadım ama. O mavi olan şey nereye?
Böyle.
Aa yok be Lera. Aa doğru. Elif anne doğru yaptı.
Evet.
Hı, şimdi çok güzel oldu bak. Peki bu ne?
Ama
Saçına mı takıyorsun onu?
<laughs>
<laughs> Hayır canım.
Bu? Dur.
Onu ben hatırlamıyorum ya.
Я не помню.
Hayır ya, saçına değil ya. Bence beline o. <laughs> Dede, arkadaşlar dede de firavun oldu, çok komik oldu ama harbiden dede. Ama
Ben sadece köle.
gerçekten çok komik oldu. Dede daha Asterix'e benzedi dedi. Bak diyorum kafamda niye benzediğini.
Evet.
Asterix'e benzedi. Asterix'e.
sen söyle.
Asterix firavun oldu, çok güzel.
Ben köle.
Dur Elif, ben senin onu nasıl giydireceğim? Çok güzel oldunuz, çok güzel. Evet çok güzel.
Sinek.
Gerçekten çok güzel oldu kızım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında öbür kostüm belki daha güzel ama kızlar için bu daha uygun. Hem de sana daha çok yakıştı çünkü beyaz olduğundan ötürü.
Ve hayır çünkü.
He? Beyaz ve açık mavi.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bu sana çok gidiyor gerçekten.
Ve ben bir şey söyleyeceğim. Ve ben bunu daha çok sevdim çünkü mavi ve açık renk.
Evet ben de çok sevdim. Beyaz olduğu için ben de çok sevdim. <laughs> Ne yaptığını sorabilir miyim? Bir anlamı var mı yaptığın şeylerine? <laughs> Nasıl yapıyor?
Hatırlıyorlar.
Böyle mi dans ediyorlar? Ben bilmiyorum Mısırlılar nasıl dans ederlermiş zamanında. Ha? Sen piramitleri biliyor musun?
Ne?
Piramitleri biliyor musun?
Hı hı.
Nasıl? Aha. <laughs> Anneye niye bakıyorsun?
Aynı.
<laughs> Anne biliyor musun? Piramit aynı kelime mi? Rusça ne demek? Piramit mi? Piramit mi? Aynıymış.
Piramida.
Piramida. Evet, piramit ne demek? Türkçe biliyor musun? Şöyle bak, aynı bunun üstü gibi. Şunun çatısı gibi.
Evet. Evet biliyorum.
Anladın mı? Böyle yukarıya çıkıyor piramit. Önceden Mısırlılar kendi krallarını, firavunları tanrı gibi düşünürlermiş.
Wow.
Onların içine o piramitleri onlar için yapıp mezarlarını da onların içine koyarlarmış.
Wow.
Onun için piramitler şu anda çok önemli. Çünkü o taşlar çok büyük taşlarla yapılmış. Yani o bilmem kaç yıl önce? 1000 yıl önce. Bilmiyorum. Piramitleri bakmam lazım. Milattan önce.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Babacığım, ötekiler nerede?
Bir tanesi annem
Çok çok aktif, çok aktifler. Hiçbir yerlerinde duramıyorlar. Sen hangisini daha çok beğendin? Beyazı mı, siyah mı?
Ben mavi.
Mavi mi? Beyaz yani.
Ben
Beyazı bunu. Beyaz mavi, öteki sarı siyah. Ben yani sarı siyah daha güzel aslında ama Elif'e bu daha çok yakıştı. Hem kız olduğu için hem de renkleri açık renk olduğu için bence bu daha çok yakıştı.
ben.
Arkadaşlar yazsınlar bakalım hangisi daha güzel. Arkadaşlar ikisine de bakın hangisi daha güzel söyleyin. Beyaz mı yoksa siyah olan mı? Güzel ama değil mi sürpriz?
Evet, ben maviyi ben.
Beğendin mi? Sen bunu beğendin değil mi? Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.
Ben küçük Alina. Bye bye.
<laughs> Evet, bu küçük Alina arkadaşlar. Bizim bu üç kedicikten en yaramaz olanı bu.
<laughs> Evet.
En yaramaz olanı bu. Hiçbir yerinde duramayan bu. Ortalığı birbirine katıyor arkadaşlar.
Halbuki Alina.
<laughs> Alina öyle değildi ya. Yapma, Alina sakindi. Bu hiç sakin değil. Bu diğer iki kardeşinin canını okuyor. <laughs> Hiç durmuyor yerinde. Onların canını okuyor. Mahvediyor onları. Küçük ama aslında boyutları çok ufak.
Evet. <laughs>
Diğerlerine göre daha ufak ama çok yaramaz.
Evet.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.